Ay Allah'ım ya Rabbim. <clears throat> Kimse değilmiş. Hani hele bakın kim gelmiş deyince ben de dedim hava gitmiştir herhalde, bir bakayım. Ya işte öyle. Fazla kalamadım. Bugün bayağı bir yoğundum gene. Emine arkadaşın şeyini bilgisayardan açtım. Bugün hiç açmadım da dün açtım çok. He he, öyle demiştir. Aa, ben de dedim ki ne koşa koşa gideyim. Bizim Elit Hava oradadır herhalde, o gitmiştir dedim. Hani geçen sen şeye gitmiştin ya sürpriz yapıp. Ama hevesim kursağımda kaldı Hava kız. Hay Allah ya Rabbi şükür. İşte ben fuara bir gezmek için gittim arkadaşlar. Yayını da açayım dedim. He. Yarın Allah izin verirse tekrar bir gideceğim. Yarın son gün çünkü. Bir iki alacaklarıma bakacağım. Gidemez misin Yalova'ya? Tabii gezdin gayri. Aha. Ben bir iki açıkta bulundurdum da. Sefo hoş geldin. Efendim Filiz diye bağırmış Sefo. Gördüm seni de gördüm, geldin canım, sağ ol. <clears throat> Sağ ol canım. Sen de bol sohbetler inşallah. Bizim herif gelmedi. Bayıldı mı yoksa kız oralarda? Kime dedin Hazan Yeli? Bir otobüs mü? Kim geliyor bir otobüs? Tamam Havacım hadi. İyi akşamlar, teşekkür ederim. Allah'ım bizim adam gelmedi ya. Herhalde sıra bekliyordur ya. Şey, enjeksiyon olacak ya. E tabi burası şimdi kalabalıktır bugün.
Hastanenin içine girmek istemiyorum arkadaşlar. Hayır, Sefaniye. Pazara çıkmadım canım. Fuar vardı. Fuara gittim. Gıda fuarı vardı. Bir haftadır mı açık tam onun bilemiyorum ama yarın son günü. Bir gideyim gezeyim dedim. Fuar canım, pazar değil. Ha geldi. Ben de herife bakıp duruyorum geldi mi diye. Ha. Ne oldu, bayılmadın değil mi?
Yok ya, sıra çok.
Sıra mı çok? İyi.
Temizlik yapıyorlar dedi.
Ha tamam, sıra çokmuş arkadaşlar. <laughs> İyisin değil mi? İyi değilsen açma, yürüme.
Yok canım, bize ne oldu?
Aman diyeyim, kendin bayılır mayılırsın.
Çok güzel vuruyor lan diyorsun.
Ha?
Zaten hiç elime kadar
İyi hadi o zaman memnun.
Hiç anlayamadım vallahi, helal olsun.
Öyle mi? İyi olmuş.
Aa, çok güzelmiş. Elini çek.
Tamam bir dakika.